Arkadaşlar, bugün transfer haberleri yapacağım. Teşekkür ederim. Transfer haberlerimin ilk videosunu 33 kişi görmüş. Onlara çok teşekkür ederim. Başlıyorum. 1. Lewandowski. Onu Barcelona alacak. Yani aldı mı almadı mı bilmiyorum ama alacak. Bir de yeni bir şey daha oldu. Bayern Münih onun sözleşmesini yenilemesi. Bence yenilemez çünkü Barcelona onu almaya çok az kaldı. 2. Ronaldo. Ben size söylemiştim onun Paris'te Bayern Münih'e gideceğini. Ve başka takımlar da geldi. 1. Inter. 2. Sporting Lisbon. 3. Chelsea. Diğeri de Real Madrid. Geri almaya çalışacak. Bence alamaz. Ve 3 de Carvalho. Carvalho'yu Fenerbahçe ile Galatasaray istiyordu. O kalmak da istiyor bir yandan. Bence kalmaz, ya Galatasaray'a ya da Fener'e gider. Ama Galatasaray'a gidecekmiş gibi gidiyor bana. Ve 4 de Muslera, Muslera, Muslera. Muslera Fransa Ligi'nden Rennes ilgileniyor. Bence Rennes'e gitmez. Çünkü 11 yıldır Galatasaray'ın kalesini koruyor. Ve 5'te Mustafa Muhammed. Onda da Fransa Ligi'nden çok transfer haberleri var. Ve transfer haberleri böyleydi. Görüşürüz.